Trafik birimleri artık radar sistemlerinde yurt dışından temin edilen hız takip cihazlarını kullanmayacak. Bu kapsamda yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ve birçok özelliği üzerinde barındıran yerli hız takip sistemleri hayata geçirildi. Yeni sistemin yıl içinde yurdun dört bir yanında trafik birimlerinde kullanılacağı duyuruldu. İşte detaylar.
Yurt dışından temin edilen radar sistemleri kalkıyor. Yerini yerli ve milli imkanlarla geliştirilen hız takip sistemleri alıyor. Trafik birimlerinin hizmetinde görev alan radarların büyük bir çoğunluğu yurt dışından temin edilmekteydi. Bu kapsamda Mesan Elektronik tarafından yürütülen Ar-Ge çalışmalarıyla yurt dışından temin edilen çeşitli cihaz ve ekipmanlara daha gelişmiş yerli alternatifler üretildi. 2 yıla yakın süren Ar-Ge çalışmaları sonunda taşınabilir platformlar için geliştirilen MEDAR MTS Mobil Hız Tespit Sistemi hayata geçirildi. Yeni radar sistemi ile birlikte aracın hızı, sınıfı, şeridi, lokasyonu, plakası ve araç görseliyle bunun yanında birçok önemli veri her bir araç için tespit edilebiliyor. Şerit ve araç sınıfına göre hız limiti ayarlanabilen radar sistemi, tek bir sistemle aynı anda onlarca aracı 4 şeride kadar eş zamanlı takip edebiliyor ve ihlal yapan araçları ayrı ayrı belirleyebiliyor. Ayrıca sistem dahili gece görüş birimiyle gece uygulama yapabilme özelliğine sahip. Sistem itiraza sebebiyet veren düşük çözünürlüklü ihlal görüntüleri yerine yüksek çözünürlüklü plaka ve araç görsellerinin oluşturulmasını sağlıyor. Radar sistemi aynı zamanda araç sayımı, trafik yoğunluk ve istatistik bilgisi oluşturabilme gibi birçok uygulamayı beraberinde sunabilecek. Yerli radar sistemi 2023 vizyonu kapsamında kazaların en aza indirilebilmesi için alınacak önlemler kapsamında görev yapacak.